Evet, şimdi bir sonraki teste gidiyoruz.
Aa. Evet arkadaşlar, şimdi e, atlama testindeyiz. Bal kaymakla başlıyoruz.
Bakın o da bu tarafa bakıyor Hot Wheels'lerimizin oldu.
Evet Bal Kaymak, sen çok tatlısın ya, çok tatlısın.
Bakın şu anda bizi sevdiğini gösteren hareketler. Buraya
Seviliyorsun Bay Kaymak. Bay Kaymak.
böyle tavanda asıldığı bizi sevdiğini gösterir.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Evet, çok güzel. Evet, şu an dizdik. Dur, az önce cik dedi, ben de sizi mi seviyorum dedi acaba?
İlk herhalde. Evet bak öyle diyor herhalde. Bak şu anda evet.
Ayrıca arkadaşları da seviyorum cik cik. <laughs> Öyle bir şeyler mi diyor acaba?
Evet evet.
İnşallah öyledir. Evet, ilk önce Mustang.
İnşallah öyle.
Hadi Mustang atla, inşallah sana bir şey olmaz.
Bence öyle diyor. Bakalım.
O senin özel araban da değil ayrıca. Oo, Mustang yüz aldı.
Çok güzel.
üç, iki, bir. Hadi Raj, hadi Raj yaparsın. üç, iki, bir. Hadi Raj. Hadi Raj yaparsın.
Nereye gitti?
Raj yüz aldı.
Hayır ben.
Evet, sıra Rocket Fire'da.
Ah sonunda yüz aldım. Ne? Yüz aldım. Ne?
<laughs>
<laughs> Hadi Holy Moly, seni seviyoruz.
Evet, Rocket Fire sana.
Bunu başaracaksın, yaparsın.
Hmm. Hadi oğlum Ali, şampiyon olabilirsin sen. Bir kere şampiyon oldum.
İkinci şampiyonluğun.
Sen, sen, sen çok seviliyorsun oğlum Ali. Evet, üç, iki, bir. Holy Moly ateşi! Ve yüz aldı. Holy Moly ateşi. Holy Moly'nin üzerindeki ateş. Şu.
Holy Moly ateşi.
Evet, şimdi dur. Evet arkadaşlar, sıra Ranchero'da.
Ranchero.
Hadi bakalım başla.
Huh. Yeah!
Oo, o ne biçim zıplamaydı lan. Evet, Ranchero'da yüz aldı.
Evet.
Evet, sıra dedede.
Kim yapacak?
Tabii ki de şey, tırların avantajı olduğu için o yapacak. Hadi evladım, sen yaparsın. Teşekkürler.
İsmin neydi?
<clears throat> Dedeciğim. <clears throat> Tamamdır, başlıyorum. <clears throat>
C G. Hadi.
C B T C G.
Evet. C G yüz aldı. Çünkü şu düz durdu. Şunu bir göstereyim, böyle getirdim size. Düz durdu. Şu da yan durdu. Evet, yüz aldı C G. Evet, sen de onun içine gir ve seni de yüzüklere götürüyoruz. Evet, sıra District Transport takımında.
Evet. Görüşürüz.
Sen mi yapacaksın?
Kardeşim. Evet, benim tekerlerim daha büyük. Ne oldu? Beğenemedin mi?
Ya bak lütfen arkadaş olalım lütfen.
Tamam.
Gel. Bak sen iyi birisin.
Tamam.
Hadi başla.
Yaparsın abi.
Çok şey atlama da şey şu camın kırılmasın açılan. Evet, yüz aldı. Evet, neredeyse herkes yüz aldı. Tırını getirsene. Şeyin tırını.
Aa.
Evet bal kaymak, neredeyse herkes yüz aldı.
Kardeşim! Aa!
Aa, ne oldu? Bir şey yok, bir şey yok. Evet, bal kaymak neredeyse hiç kimse şey olmadı. E, sanayilik olmadı. Sana sanayilik olan kişiyi göstereyim. Neredeyse herkes yüz aldı. Evet, bal kaymak bizim için onu öp. Evet bal kaymak, görüşürüz de ona cik cik.
Göz kırptı.
Göz mü kırptı?
Evet.
Tamam o zaman, evet.